Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde de nüfus piramitlerinden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle nüfus piramidinin tanımıyla başlayalım. Nüfusun sosyoekonomik durumunu belirleyebilmek ve geleceğe yönelik planlar yapabilmek için hazırlanan yaş ve cinsiyetlere göre dağılımı gösteren grafiklere nüfus piramidi denir. Birazdan bunların şekillerini de göreceğiz arkadaşlar. Nüfus piramidinde 0-14 yaş genç nüfusu, 15-64 yaş aktif nüfusu, 65 ve üstü ise yaşlı nüfusu gösterir. Bunu aklımızın bir kenarına yazıyoruz. Şimdi bir yerin nüfus piramitlerine bakılarak o yerdeki nüfusun özellikleri, yani işte nüfusu genç mi fazla, yaşlı mı fazla, ne bileyim kadın mı daha fazla, erkek mi daha fazla, ondan sonra nüfus hareketleri, yani oraya göç mü alıyor? Tabii bunu bilmek için böyle birbirini takip eden yıllar verilmesi gerekiyor. Hani tek bir piramide bakarak göçleri tespit edemeyiz. Yine nüfus piramidine bakarak ekonomik yapıyı da anlarız. İşte birazdan yine konuşacağız ama merak edenler için işte yaşlı fazlaysa ekonomik olarak gelişmiş bir ülkedir. Çocuk fazlaysa da geri kalmış bir ülkedir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada bakın bir takım piramitler verilmiş. Burada en temel şey ne dikkatimizi çekiyor? 65 yaş ve üzerinde nüfus oldukça az. Zaten bu nüfus piramitlerinin bir tarafı erkek nüfusu, bir tarafı kadın nüfusu gösterir. Bunu da yine belirtelim. Yine bakın 0 yaş grubu bir hayli fazla. Yani şu bölüm bir hayli fazla. Dolayısıyla bu yüksek doğum ve ölüm oranlarına sahip az gelişmiş ülkelere ait nüfus piramidi. Bakın doğum oranı fazla nasıl anlıyorum? Piramidin tabanı geniş. Ölümün fazla olduğunu nasıl anlıyorum? Yaşlı az. Demek ki ortalama ömür kısa. Bunları anlattık. Hangi ülkelerde görülüyor? İşte en bakın geri kalmış Afrika'nın ülkeleri, işte Angola, Burundi, Benin gibi az gelişmiş ülkelerde. Kenarları içe çökük, yaşlı az, yani ortalama ömür kısa, çocuk fazla, demek ki doğum oranları yüksek. Bakalım düzgün üçgene. Şimdi bu öncekine göre biraz daha iyi. Nesi iyi arkadaşlar? Şurada görüyorsunuz bir denge sağlanmış. Artı yaşlı oranı biraz daha artmış. Doğum oranları hala yüksek. Onu belirtelim. İşte buradan 0 yaş grubunun fazla. Ölüm oranları azalmış. O deminki gibi hani şöyle anormal bir piramit tabanı yok. Burada biz ölüm oranlarının azaldığını da yine tahmin edebiliyoruz. Ama hala yaşlı az. Demek ki ortalama ömür hala kısa. Bu bir tık iyi ülkeler. İşte Bolivya, Filipinler, Hindistan gibi gelişmekte olan ülkelerin nüfus piramidi böyle arkadaşlar.
Asimetrik şekilli nüfus piramidi. Burada bakın dikkat çeken bir özellik var. Piramidin tabanı daralıyor. 15 yıldır doğum oranının azaldığını görebiliyoruz. Bu tabi doğum oranlarının azalması nüfus artışının da düştüğünü gösteriyor. İşte Bangladeş, Çin, Brezilya gibi ülkeler gelişmiş ülke değil, yaşlı oranı hala düşük ama piramidin tabanı daralıyor, doğum oranları azalıyor. Burada birçok arkadaşım Çin'in mesela nüfusunu azaltıcı politika izlediğini falan düşünüyor hala. Bunu düzeltelim arkadaşlar. Eskiden böyleydi ama gördüğümüz gibi Çin'de piramidin tabanının giderek daralması artık Çin'in artırıcı politikalar uygulamaya başladığının da bir göstergesi. Yani daha doğrusu şöyle, nüfus artışı düştüğü için Çin artırıcı politikalara geçmek zorunda kalmıştır arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. Geçelim arı kovanı nüfus piramidine. Burada da bakın yaşlı bir hayli fazla. Çocuk nüfus oranı, genç nüfus oranı azalmış. Demek ki hem doğum oranları azalmış hem de ölüm oranları azalmış. Ölüm oranlarının azaldığını yaşlının artmasından, doğum oranının azaldığını da buradaki genç nüfusun azalmasından anlıyoruz. Bu tabii gelişmiş ülkeler, işte Amerika, İngiltere, Almanya, İtalya, İsveç gibi ülkeler. Peki bu ülkeler bu nüfus piramidinden memnun mu? Değil. Evet, gelişmiş ülkenin piramidi böyle ama bu tip ülkelerdeki sorun nedir? Yaşlı oranı artıyor. Yani yaşlı oranı artınca işte demografik yatırımlar artıyor. İşte sosyal hizmetlerin giderleri artıyor falan. Artı doğum oranları az olduğu için de nüfus giderek dinamizmini kaybediyor. Yani bu ülke bu piramitten memnun değil. Geldik çan eğrisine. Şimdi burada da arkadaşlar bakın. Şöyle 15 yıl öncesini düşünün. Az önceki arı kovanıyla aynı ama son yıllarda nüfus artışını yükseltmeyi başarmış da bu yapılan bir takım teşviklerle oluyor. İşte çocuk başına para verilmesi, işte kadınların çalışma izinlerinin artırılması gibi falan faktörler var burada. Bu ülkede yaşlı nüfus oranı bir hayli fazla. Bu bir sorun ama doğum oranlarının artması giderek genç nüfus oranının artacağını gösteriyor. Yani bu demin gösterdiğimiz işte ABD gibi, İsveç gibi, Almanya gibi nüfusun dinamizmini kaybetmesini engellemiş ülkeler. İşte Rusya ve İrlanda bu ülkelere verilecek en güzel örnekler arkadaşlar. Şimdi geçelim konuyla ilgili sorularımıza. Şimdi demiş ki yukarıda verilen nüfus piramidi haritada numaralanan bölgelerden hangisinde görülür? Şimdi bu ülkeler arkadaşlar tahmin edeceğiniz gibi arı kovanı grafiği, yaşlı fazla, doğum oranları düşük, yani gelişmiş ülkeler. Elbette ki hemen aklımıza neresi geliyor? Avrupa geliyor. Avrupa'nın nüfus piramidi bu şekilde. Tam numaralandığı alan işte İngiltere, Hollanda, Belçika falan o bölge. Yani o bölgedeki ülkelerin piramidi böyle.
Şimdi yukarıda verilen ülkelerin nüfus piramitleri aşağıda hangisiyle doğru eşleştirilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar Belçika biliyorsunuz gelişmiş bir ülkedir. Dolayısıyla arı kovanı şeklinde bir piramidi vardır. Bu Belçika arkadaşlar. Biz buna şöyle yapalım. Dilerseniz ülke adı yazmayalım. Direkt numarasını yazalım. Biz buna ne diyelim arkadaşlar? 1 diyelim. Şuradan hemen 1 diyelim. 2 numarada Çin var. Çin'in de son yıllarda doğum oranının azaldığını ve bu ülke tarafından bir sorun olarak görüldüğünü ve artışının teşvik edildiğini söylemiştik. Dolayısıyla bu 2 oluyor. Bu da bakın yaşlı az, ortalama ömür kısa, piramidin tabanı geniş, doğum oranı fazla. Bu da Burundi oluyor. Yani sıralamaya baktığımızda arkadaşlar nasıl olacak şimdi? Bu 3 olacak. Bu 2, bu 1. Sıralamamızda zaten ben buradayım diye C şıkkında karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet, geldik 3. soruya. Yukarıdaki nüfus piramidinin görüldüğü ülkeye ilgili olarak bu tabi gelişmiş ülke, arı kovanı piramidi. Ortalama yaş uzundur. Doğru. Yaşlının fazlalığından anladık. Sağlık hizmetleri gelişmemiştir. Bir kere bu gelişmiş ülke. Yaşlının fazla olması, doğum oranlarının az olması geliştiğini gösteriyor. Gelişmiş ülkede sağlık hizmetleri gelişmemiştir. Bunu söyleyemeyiz. Aktif nüfus oranı fazladır. Arkadaşlar aktif nüfus ne demek? Çalışan nüfus demektir. Gelişmiş ülkelerde tamam doğum oranları düşüktür. Hani geriden genç gelmiyor falan ama hani şuradaki üretici nüfus, aktif nüfus fazladır. İşsizlik falan da çok düşüktür. Yani burada 3 söylenebilir. Doğum oranı yüksektir denmez. Çünkü piramidin tabanı hani dar. Doğum oranı yüksek ülkelerde piramidin tabanı geniş oluyor şöyle. Yani burada 4 de çıkmaz. Doğru olanlar 1 ve 3, B'yi işaretledik. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda bir ülkenin 1990 ve 2020 yılına ait nüfus piramitleri verilmiştir. Buna göre verilen ülkenin nüfus yapısıyla ilgili olarak hangileri söylenebilir? Şimdi bakın burada en geri kalmış ülkelerin piramidi. İşte yaşlı az, doğum oranı fazla. Buna bakıyoruz, yaşlı hala az ama dikkatinizi çekmiştir. Bir önceki yıla göre yaşlı oranı artmış. Burada asıl dikkat çeken nokta doğum oranları çok fazlayken geçen sürede doğum oranları azalmış. O zaman burada ne söylenebilir? Genç nüfusun toplam nüfustaki oranı azalmıştır. Yani yaşlı artmış, çocuk sayısı azalmış. O zaman bu doğru. Nüfus miktarı azalmış. Bunu bilemeyiz çünkü aşağıda herhangi bir sayı vermemiş arkadaşlar. Bir genel bir grafik vermiş.
Sağlık hizmetleri gelişmiştir. Ülkenin giderek geliştiğini söyleyebiliriz. Çünkü yaşlının artması sağlık hizmetlerinin geliştiğini gösterir. Artı piramidin tabanı daralması ülkenin gelişmekte olan ülke olduğunu gösterir. Gelişmekte olan ülkelerde sağlık hizmetleri bir önceki döneme göre gelişmiştir. Ortalama yaşam süresi kısalmıştır. Hayır, yaşlı nüfus artmış. Zaten ülkede gelişmeye doğru gidiyor. Ortalama yaşam süresi kısalmıştır denmez. Doğru cevap 1 ve 3 arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. Demografik dönüşüm modeli ülkelerin doğum ve ölüm oranlarının yüksek olduğu aşamadan bu oranların düşük olduğunu gözlemlediği aşamaya geçişi ifade etmektedir. Buna göre demografik dönüşüm modelini gösteren tabloda 5 numarayla gösterilen alanda olan ülke nüfus piramidi. Şimdi 5 numara alana bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Doğum oranı tekrar yükseliyor. Piramidin tabanı bak tekrar son zamanda artıyor. Ölüm oranı düşük. Demek ki yaşlı bir hayli fazla. Zaten doğal nüfus artışı yavaş. Yani nüfus göçle artıyor. Tabii gelişmiş ülkeyi kastediyor arkadaşlar. 5 numaralı alan. Tabii burada gelişmiş ülke derken D ve E akla geliyor. Peki buradaki ayrımı nasıl yapacağız arkadaşlar? D mi E mi? Öncelikle nüfus artışı tekrar yükseliyor. Yani doğum oranı tekrar. Yani piramidin tabanında son zamanda artış. Ama bakın D'de böyle bir şey yok. E'de ise son 15 yıldır piramidin tabanının arttığını görüyoruz. Ölüm oranı düşük. Bunda da böyle, bunda da böyle. Nüfus artışı yavaş. Dolayısıyla burada nüfusun artışı çok hızlı değil. Doğal artışı çok hızlı değil ama elbette ki gelişmiş ülke olduğu için göç alıyordur. Hani ona herhangi bir şekilde buradan bir yorum yapamayız. Fakat hani D olmaz. D'nin olmamasını sağlayan en temel etken burada dediği doğum oranının tekrar yükselmesi. Halbuki burada böyle bir şey göremiyoruz ama E'de gördüğümüz için biz gönül rahatlığıyla E şıkkını işaretleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, 6. Aşağıdaki hangisi nüfus piramitleri elde edilebilecek bilgilerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar nüfus piramitlerinden yani şöyle mesela verir, tamam mı? Şöyle verir, ortadan böler. İşte bir taraf erkek nüfus, bir taraf kadın nüfus. 0, burada 1, işte 2, 3, 4, işte 1, 2, 3, 4. Aşağıda 1000 kişi falan der. 0 yaş grubu, işte 15 yaş grubu, 65 yaş grubu. Biz buradan aşağıdan böyle dikmeler inerek arkadaşlar arzu edersek ülkenin toplam nüfus miktarını buluruz. Yani 0 yaş grubunda mesela ben burada kabaca yaptım ama şunu ben söyleyebilirim. 0 yaş grubunda 4000 erkek çocuğu, 4000 de kız çocuğu var. Ya da 15 yaş grubunda işte 3000 Erkek, yine 3000'de kız var. Hani bunları tek tek böyle toplayabilirim. Nüfus sayısını bulurum. Kadın ve erkek nüfusları zaten bulunur. Hani bir taraf erkek, bir taraf kadın dedik. Nüfusun yaş gruplarına, yani mesela 0-15 işte genç, 15-64 aktif, 65 yaşlı, bunlar da kıyaslanabilir. Aktif ve bağımlı nüfus, yani mesela şöyle çizdiğimizde bu geri kalmış ülke. Dolayısıyla burada aktif nüfus az ama şöyle yaptığımızda gelişmiş ülke aktif nüfus fazla. İşte aktif fazlaysa bağımlı az olur, onu da anlarız ama ülke içindeki göç miktarını bilemeyiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi hani biz mevcut nüfusu görüyoruz. Hani neresi göç almış, neresi göç vermiş, nüfus piramidinden hiçbir şekilde bir fikir edinilemez. Burada cevabımız da C olmak zorunda. Geldik 7. soruya. Doğum ve ölüm oranlarının fazla olduğu az gelişmiş ülkelerde. Şimdi doğum ve ölüm oranları yüksek, az gelişmiş ülkede hangisi görülür? Tabii ki arkadaşlar <clears throat> çan eğrisi, arı kovanı, bunlar gelişmiş ülkelerde görülür. Asimetrik de nedir? <clears throat> Piramidin tabanının daraldığı ülkeleri gösterir. Simetrik olmayan. Kenarları içe çökük, yani şöyle olan ve düzgün üçgen şu. Bunlar tabii nispeten daha kötü ülkelerde ama burada anlattığı hani doğum ve ölüm oranı fazla olan <clears throat> şu ülke, yani kenarları içe çökük, <clears throat> yaşlı çok az, doğum oranları fazla, eğitim seviyesi düşük, artık en geri kalmış ülke olur. İşte Burundi falan da hatırlarsanız cevap burada o yüzden A olmak durumunda. 8. sorumuz, aşağıda 2015 yılında Brezilya nüfus yapısını gösteren bir piramit verilmiştir. Piramit incelendiğinde hangileri söylenebilir? Doğum oranları son yıllarda azalmıştı. Bakın arkadaşlar işte 30'lu yıllardan itibaren her geçen sürede doğum oranlarının azaldığını görebiliyoruz. Yani nüfus daha az geliyor geriden. Doğum oranları azalırsa gelişmişlik seviyesi yükselir. Bu da zaten hani eğitim seviyesi yükseldiği için doğum oranları azalıyor. Evlenme yaşı büyüyor, kadınların çalışma hayatındaki yeri artıyor falan. Çocuk nüfus oranı artmıştır. Bu yanlış arkadaşlar. Doğum oranları azalırsa çocuk nüfus oranı da azalır. Yani burada doğru olanlar 1 ve 2 olacaktır. Evet, 9. Aşağıda verilen ülkelerden hangisi de doğum oranlarının düşük olması nedeniyle nüfus piramidi tabanı dardır? Tabii ki gelişmiş ülkelerde biz bunu görebiliriz. İşte Somali olmaz, Kazakistan olmaz, Nijerya Afrika'nın en kalabalık ülkesi olmaz. Endonezya zaten 300 milyon civarında nüfusu var, olmaz. Fransa burada doğum oranı düşük olan gelişmiş bir Avrupa ülkesidir. Bu da özellikle önemli. Evet, buradaki arkadaşlar konu testini çözdük. Zannediyorum ders anlatımını dikkatli dinlediğimizde, soruları da can kulağıyla dinlediğimizde nüfus piramitlerini anlayabilmişizdir. Nüfus piramitlerinden TYT'de hatta AYT'de soru gelme ihtimali oldukça yüksektir. Önemli bir konu olduğunu belirterek hepinize iyi günler diliyorum.